Dersim soykırımı. Kapanmayan yara. Seyid Rıza kimdir? Türkiye tarihinde önemli bir figür olan Seyid Rıza, özellikle bin dokuz yüz otuz yedi ila bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarındaki Dersim ayaklanması ile anılmaktadır. Alevi Zaza Kürdü olan Seyid Rıza'nın hayatı ve ayaklanmadaki rolü merak konusudur. İşte Seyid Rıza'nın yaşamı ve etkisi hakkında detaylar. Seyid Rıza birinci Dünya Savaşı sırasında dikkat çekti. Ruslarla yapılan Erzincan Mütarekesi sonrasında Rus birliklerinin çekilmesiyle Osmanlı ordusu Erzincan'a girdi. Seyid Rıza ve Dersimliler bu çatışmalarda önemli bir rol oynadılar. Ruslara karşı büyük direniş gösteren Seyid Rıza ve aşireti Ruslara büyük bir yenilgi elde ettirerek Türkiye'yi günümüzdeki sınırlarına ulaştırdı. Dersim halkı ve Seyid Rıza ülkeyi kurtarmak için seferber olmuştu. Fakat bilmedikleri bir şey vardı. Atatürk onlara verdiği sözü tutmayacak ve ileride onlara soykırım yapacaktı.
Tek millet, tek din, tek dil ırkçı düsturu üzerine kurulmuş ırkçı, inkarcı, katliamcı devletin halkı inkar etmesi ve şehirlerin, köylerin aynı zamanda Dersim'in ismi Tunceli olarak değiştirilmesi halkı bir hayli kızdırmıştı. Ve bu zulme boyun eğmeyen Seyid Rıza halkı arkasına alarak Dersim ve çevresinde özerklik ilan ederek direniş gösterme kararı almıştır. Atatürk emir vererek başlatmış olduğu isyan bastırma harekatını ve Sabiha Gökçen bombalamasına rağmen bir türlü Dersim'e giremeyen Türk askerleri hileye ve yalana başvurdular. Seyid Rıza'ya gelerek devlet barış yapmak istiyor denildi ve Erzincan'a doğru çıkan Seyid Rıza yolda askerler tarafından yakalanıp mahkeme kararıyla idam cezası verildi. Dersim'e giren askerler halka zulmetmeye başladı. Hamile kadınların karnını süngüyle deşerek bebeğin cinsiyeti hakkında iddiaya girdiler ve canlı canlı çocukları yaktılar, zehirli gazlar kullandılar. Şimdi de Sabiha Gökçen'in kendi itiraflarını dinleyelim. Osmanlı'nın ve devamı olan Cumhuriyet yönetimleri de Dersim'i Alevi Kızılbaş, inancı ve Zaza, Kürt kimliğinden ötürü her daim çıbanbaşı gibi görmüş ve bu nedenle de kökünden kesilip atılmasını zorunlu ve gerekli görmüştür. Bunun için de bin sekiz yüz yetmiş beşlerde başlatılan Dersim coğrafyasının barajlar, askeri seferler, Türkleştirilme, Sünnileştirilme uygulamalarıyla ortadan kaldırılması için birçok rapor ve proje hazırlanmış ve Dersim'in insansızlaştırılması çabaları bin dokuz yüz otuz yedi ila otuz sekiz yıllarında büyük bir soykırıma dönüşmüştür. Dersim soykırımının emrini verenlere olan bağlılık bizleri derinden yaralıyor, üzüyor. Kemal'in o tarihlerde hasta olduğu yalanına, yılana sarılırcasına sarılanların tarihi belgeleri, belgeselleri, tanıklıkları, tarihçilerin kitaplarını, hatta resmi ideolojinin yanında yer alan yazarları da okumalarını da öneriyorum. Örnek, Oktay Verel'in Sabiha Gökçen'in anlatılarını, Dersim'i nasıl bombaladığını, bundan nasıl büyük bir keyif aldığını, Kemal'in ise Gökçen'i Dersim'e nasıl yolcu ettiğini, sonrasında da ise Gökçen'e nasıl üstün başarı madalyası verdiğini anlatan kitap.
otuz altı alay orada birleştik yani. Gittiğimizde bir şey yapmadılar. Sessiz, sakin, iyilik yaparak gittik. Herkes onun otuz dokuz alay, otuz sekiz alay yerini alınca, otuz altı alay yerini alınca ondan sonra orada emir verdiler. Yak yık emir verdiler. Ondan sonra gel, bu yana geri döndük. Gittiğimizden geri geldik gelirken o bütün gittiğimiz yeri yaktık geldik yani. Ondan sonra ateş emri verdiler. Kim varsa ateş emri verdiler, tamam mı? Bütün vardığımız köyler hep yaktık. Eşyalar topladık, sığırlar, geçiler, koyunlar hep topladık, sürdük, götürdük. Yani kimse kalmadı, insan diye bir şey kalmadı hiç. Hiç yiyecek çuval bile kalmadı, hep şey, şeyler, parçaladılar, yaktılar.
O affedersin o şeyler, o kızlar, atlar, o şeyler bazı yerlerde o güven dedik biz.
Hı, düve.
Güven sürerek öyle, sürülüyor yani. Onlar da bağlı kaldı o kızlar. Hayvanlar birçok var öyle adamlar yığınca, oradan boşaldınca, toplanınca kimse kalmadı, tamam mı? Onları bile sürdük getirdik ki Elazığ'da. Hiçbir şey bırakmadık. Yıkıldı.
on beş yaşındaydım. Şimdi yüz, şimdi yüz yaşındayım. Şimdi yüz yaşındayım. Bizi daradılar. Bizi beş kişi öldürdüler. Benim iki, iki tane bacımı, bir kardeşimi, anamı, babamı. Üç yüz otuz kişiydik. Topladı, çayın ağzına, çayın başına getirdi. Çayın başında daradılar bizi, ayaklarımızla aldı, çekti suya attılar bizi. Ben suda kurtuldum. Kimse kurtulmadı ya. O, o otuz kişi de kimse katılmadı ya. Ben de suya attılar, ben yaralı kaldım bak. Yani ben yaralı kaldım. Şimdi diyorum parmaklarımı getirin, ben konuştum. <laughs> Cenab-ı Allah kimini getirmezse kardeşim. O karıların göbeğine süngü vuruyordu. O kadınların göbeğine süngü vuruyordu. Çocuk hele çocuğu çıkarıyor, atardı, ağlıyor. Aşağı diyor bu yer bize düşman olur. Yerde yakardı. Bir çocuğu bir yerde tikerdi. Ateş ediyordu. O diyordu sen yapamazsın diyor ben vururum. Hep, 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 şimdi ya. Kadınların göbeğine süngü takardı. Göbeğini çıkarırdı. Halbuki telefon oraları bilmiyorsun. Orada toplamıştı, getirmişti. Orada bir kaya var. O kayanın üzerinde çayın adı, çay, çay vardı. Hepsini süngü yaptı, hepsini süngüledi. O kadını açtı aşağıya çayın içinde. Taş, taşın üzerinde bırakmadı abi. Tarlayı yaktılar. Davarı vurdular. Geldiler, bir de geldi. Kargayı vurdular diyor bu kadın bu, bu haber getiriyor. Her taraf gitmiş de, her taraf gitmişti abi. Türk Dersim'de bir canlı kalmamıştı. Çok çocuk öldürdüler. Çok çocuk bile süngüye takardı, atardı suya ya. <laughs> Ya, ya, yatardım suya. Ya, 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 ya. Hay zaman geldi, zaman geldi, zaman. Bir boş boşuna.
Bugün de Atatürk'e sempati duyan, Atatürk'ün fotoğrafını Hazreti Ali'nin yanına koyan geri kafalı Aleviler umarım bu yanlışından döner, en büyük düşmanları olan Atatürk'e sevgi beslemezler. Aynı zamanda Kürtler bu yapılan zulümleri unutmazlar.